Cemile! Oy.
Oy.
Yeşil. Canım. Üçümüz bir araya böyle mi gelecektik ya?
İyi misin?
Beni boş ver şimdi, çocuklar nasıllar? Ne yapıyorlar?
Gel canım, gel otur şöyle gel. Sana birkaç parça eşya getirdim. Onları al, unutma, tamam mı?
Sağ ol.
Ayça'm, çocuklar nasıl harbiden ha?
İyilermiş. Dedeleri, babaannesi, Yasin yanlarında. Ben de akşam gideceğim zaten.
Hah, iyi. Ayça gözünü seveyim. Kurban olayım git. Yalnız bırakma çocuklarımı ne olursun.
Yeşilim tamam. Sakin ol. Sakin ol kuzum. Ya Ayça biz bu işten nasıl sıyrılacağız? Yani sen düşünmüşsündür bir şeyler ha?
Yani aslında Rukiye şikayetini geri çekmesi lazım. Yani o zaman çıkarsın aslında ama.
O hayatta şikayetini geri çekmez. Çünkü zaten tezgahı planlayan kendisi. Keşke ben dışarıda olacaktım var ya.
Yeşil, senin suçsuz olduğunu bir şekilde ispatlamamız lazım.
İşte onu nasıl yaparız bilmiyorum. Bakın ben buraya geri dönemem. Bak çocuklarımdan asla ayrı kalamam ben. Ayça, kurban olayım ne olur ne yap ne et. Beni buradan çıkar.
Yeşil, bunca sıkıntının arasında yani canını daha fazla sıkmak istemiyorum ama...
Ne oldu?
Ay.
Ne oldu?
Bak şimdi. Laboratuvarda bazı testlerin sonucu sahte çıkmış. O yüzden geçen gün denetlemeye geldiler.
Ah.
Tamam. Bizim yani bu yılın evraklarına daha var ama bütün rapor sahiplerini tek tek arıyorlar.
Gerçekten derdimiz bitmiyor bizim ya. Birini hallediyoruz, biri başlıyor ya. Olayların ardı arkası kesilmiyor gerçekten.
Ayça, seni sıkıntıya soktum biliyorum ama bak. Çocukların kimlikleri daha yeni geldi. Hiç kimsenin o babalık testinin sahte olduğunu öğrenmemesi lazım.
Ayça, arşivi yak.
Hı. <laughs> Ya Cemile ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ya ben dışarıda olsam gerçekten halletmiştim bunu ya.
Cemile, saçmalama Allah aşkına. Kızın başı daha da belaya girecek. Oraya bizim başka bir çözüm bulmamız lazım.
Tamam, tamam. Bak, o kısmını şimdi unutun. Ben orayı halledeceğim. Bizim önceliğimiz seni buradan çıkarmak. Ya Rukiye'yi kimse ikna edemiyor ya.
Beni buraya Rukiye yolladı. Orası belli. Yaptı planını, koydu kolyeyi oraya. Keşke gören biri olsaydı.
Koskoca konakta kimse görmedi ha. İnanılmaz iş ha.
Kızlar o değil de bakın benim aklıma bir şey geliyor. Bir şey takılıyor aklıma. Bu kadın benim şartlı tahliye olduğumu biliyor muydu? Eğer biliyorsa bunu nasıl öğrendi? Yani benim bir suç işlersem buraya gireceğimi nereden öğrenebilir ki?
Yani bir akıl vereni var demek ki.
Ya da araştırdı.
Ayça, sen bir şekilde Yasin'le Menevşe'ye bunu söyle. Yani bir yolunu bulsunlar, bunu Rukiye'ye sorsunlar. Belki o zaman bu kurduğu tezgah ortaya çıkar.
Doğru dedin.
Tamam tamam merak etmeyin. Ben onu bir şekilde bunların aklına sokacağım.